Bugün sizlerle Brawl Stars'ta 1000 kupa challenge oynuyoruz. Arkadaşlar, karakterimiz tabii ki buradaki gördüğünüz Leon. Bu arada hesabımı da göstereyim. Dur şunu ayarlayayım. Tamam. Bakın arkadaşlar. Yani hesabım çok iyi ama daha iyi olabilirdi. 14 pardon 24 karakter eksik. Stu'yu da alacağım ama 5 elmas eksik. Şimdi başlayacağım ama önce şu dükkana bakayım. Oha lan. Acaba alsam mı? Niye? Oğlum niye ne alacağım lan? Fakiriz lan fakir. Şimdi başlıyorum ama önce abone olup like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Yani çok gerekli. Yoksa bir daha devamı falan gelmez. O yüzden abone olup ve like atmayı unutmayın. Yoksa küserim. Hadi başlıyoruz. Okay, let's go. Daha yine internet gitti. Şimdi yeniden başladım. Sesi bayağı yüksek. Şu Daryl'ı alıp ya da şu imza alsam çok güzel olur. Hayır. Hadi hadi hadi. Ya hayır. Ama bu adam çok güçlü ya. Çok özür dilerim. O yüzden yeniden Chester'ı aldım. Şimdi bu adamın hepsinin içinden geçeceğim. Bir de alkışlar aldım Allah'tan. Bu alkışları hiç denemedim. Bir denesem acaba? O hızlandı. Şunu alsam. Hayır. Yes, aldım. Bunun adı neydi lan? Squeak'ti aynen. Yes. Hayır. Ya hayır. Hile hile, kesin hile. Arkadaşlar hoş geldiniz. Gerçi hoş geldiniz demiştim. Neyse. Şu koltuğu alırsam yine hızlandı. Bunun hızlanması çok iyiymiş. Hadi hadi arkadaşlar, bak arkadaş. Al, sen kimin arkadaşını öldürün lan? Al, tamam.
So much anger.
Gel gel arkadaşlar. Allah belanı versin seni. Aa, güçleniyormuş bir de. Şu içecek var ya, ondan verdi. Aa, hayır. Ya hayır. Allah belanı versin Muzaffer. Videoyu çok uzun yapamayacağım. Yani zaman yetmiyor. Adamlar biri yeniyor, diğeri de kazıklıyor. Yani o yüzden hoşça kalın. Hepinize bay bay.